Ferit merhaba, lütfen okur musun? Ferit merhaba. yirmi gün önce Twitch camiasına yirmi beş bin lira yatırım ile giriş yaptım. Müthiş tasarımlar, arka plan ve birçok şey yaptım ve yaptırdım. yirmi gündür on iki saat yayın yapıyorum ve ama değişen pek, pek bir şey yok. Sence yol yakınken bırakmalı mıyım yoksa devam mı etmeliyim? altı olan Üsküdar'a geçmiş midir? Tavsiyelerin var mıdır? Takip ettiğim, sürekli izlediğim tek yayıncı sensin. Sana danışmak iste, istedim ben de. Abi e, bu sen bildiğin şey esnaf kafasıyla girmişsin Twitch'e. Çok yanlış bir giriş. Ne kadar çok parayla yatırım yaparsan, ne kadar iyi setup dizersen o kadar çok izleyici, iyi iyi ben izlenirim kafası olmaz. Çok saçma bir giriş yapmışsın. Ee, keşke o şekilde giriş yapmasaydın. Ya bırak diyemem çünkü yayınlarını bilmiyorum. Görmem lazım ki ee, geliştirebilirsin. Gayet olur ile oluru var diyebilirim. Ama ee, yani insanlar ya birçok kişi şu anda yayıncı olmak istiyor. Çünkü günümüzün trendi e, eskiden hani şeydi ya, ben futbolu futbolcu olacağım, ben e, dizi oyuncusu olacağım, film oyuncu olacağım vesaire. Şimdinin trendi, gençlerin trendi abi e, YouTuber olacağım, yayıncı olacağım. Arkadaşlar olamazsınız <laughs> falan. Yani çok zor bir şey gerçekten. Hani çok zor bir şey. İş, işin zorluğundan bahsetmiyorum. Burada ukalalık da yapmak e, yapmak değil amacım. E, herkes yayıncı olacak. Herkes bir anda YouTuber olabilir. Çok çalışmayla veya çok sermayeyle girmeyle alakası yok bunun. Bu aynı zamanda bence bir talent işi, bence bir yetenek işi. Ee, insan iletişiminin iyi olması lazım. İyi gözlem yapıyor olman lazım. Ya birçok faktörü var bunun. Bu şekilde bu kafayla girerseniz zaten çok zor yani. Ki o parayı Beşiktaş Bursa karşılıklı gol varı atsaydın demiş Kaan. Evet, o da mantıklı bence. Üzüldüm kardeşim senin adına. A-Fox T R on iki aydır. Ne bir yıl mı? Poggers. Eyvallah A-Fox. Alpelle Uluç Ferit'cim eskilerdeniz hatırlarsan ismimi öpüyorum. Hoş anılan buradan geçmişteki K P insanların zarar görmesi dileğiyle. Teşekkür ederim. Hani diyeceksiniz ki abi sen de hani sonuçta direkt şey yapmadın. Ee, kendini geliştirerek yayıncı olmadın diye, diyebilirsiniz. Çünkü doğru. Ben e, profesyonel oyuncuydum eskiden. E, League of Legends'ta ya o şekilde ünlü oldum. Zamanında ilk oynayanlardandım ve iyi oynuyorum diye, aynı zamanda yayın açıyorum diye belli bir kitlem vardı. Belli bir seven sevenlerim vardı. Yayın açtığım zaman izleniyordum. Ee, ama daha sonrasında ben yayıncılığa geçtiğimde profesyonel oyunculuğu bırakıp o yayınlarım benim düşüşe de geçebilirdi.
Ben onun toparlamasını bildim. Ee, belli bir gözlem yaptım. Ulan insanlar ne yapıyor? Gerçekten yayıncılık nasıl bir şey? Çünkü ben profesyonel oyuncu olarak yayın açıyordum. Asıl tam zamanlı yayıncılık bambaşka bir şey.
Yetersiz bakiye.
Ya bunlar uzun konular. Uzun konular bunlar. Ben şimdi konuşmaya başlarsam susmam.